Aç söyle abi. Bu kaçıncı telefon? Nasılsa öğrenecek. Bari senden öğrensin.
Nasıl? Nasıl derim?
Abi aç söyle. Dönsün gelsin.
Sen karışma Remzi.
Yaktılar çocuğumun başını yaktılar.
Ben konuşayım bari Halide.
Denizin ortasında çıldırsın bu çocuk.
Böylesi daha beter. Hem Remzi haklı. Nasılsa biri söyleyecek. Kim bilir belki de öğrenmiştir.
Anlayacaklar evladımın elini Allah'ından bulasıcalar. Ne işin vardı oralarda yalnız başına? Çocuk sana gelme demiş işte. Evden kaçıp da niye başımızı belaya sokuyorsun?
Al şimdi de beni arıyor.
Açma. Gözünü seveyim açma. Kimse söylemesin. Bizden duymasın. Babası toparlasın kendini bir yalan atar. Allah aşkına açma.
Sakın ha. Bizden öğrenmesin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Mutlaka bir şey oldu. Bir şey oldu abi, bana söylemiyorlar. Kesin Fatmagül kaza geçirdi. Bir şey oldu. Telefona cevap vermiyorlar, çıldıracağım.
Otur şöyle.
Ya reis ne olur. Siz bari birisini arayın. Birini yollasınlar, Fatmagül'e baksın. Bir haber ya, bir haber yollasınlar Allah rızası için.
Mustafa, geri dönüyoruz.
Öğrendin değil mi? Ne olmuş Fatmagül'e? Bir şey olmuş değil mi?
Ne olduğunu bilemem ama
Yalan söyleme reis. Yalan söyleme, biliyorsun ne oldu? Fatmagül öldü mü?
merak etme, ölmedi. Kendi gözünle gör diye geri dönüyoruz zaten. Böyle olmaz Mustafa.
Kaptan!
Dönülmeyecek yolda değiliz. Bir haber alana kadar gideriz. Bir şeyler öğrenince tekrar döneriz.
Kaptan!
Kerim! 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 Kerim!
Teşekkür ederim canım.
Bana çok az ver Meltem alacağım.
Hadi bakalım. Tebrik ederim.
Kerim.
İç biraz iç. İyi gelir.
Hadi Leman.
Siz daha buradasınız değil mi?
Evet.
Nesi var bu çocuğun?
Zaten sessizliği iyice pısmış kalmış.
Bir derdi mi var acaba?
Kız meselesi.
Biz bir soyunup dökünelim, bir duş alalım, sonra ineriz.
Efendim Meryem abla.
Neredesin oğlum sen? Aradım cevap da vermedin.
Buralardayım.
Hala mı?
Hala.
İyi.
Ne oldu?
Sinirlerim bozuk. Sabahtan beri neyle uğraşıyorum bir bilsen.
Neyle?
Sabah yine çok erken kalktım. Yan koya gittim ot toplamak için. Kızın biri. Bir kız. Yaralı. Küçücük bir kız. Buldum öylece. Irzına geçmişler.
Ben hiç güvenmiyorum bu herife.
Kerim'e mi?
Her an ötebilir, haberiniz olsun.
Şşş. Oğlum saçmalamayın.
Allah cezalarını versin kaç kişilerse. Allah hepsinin cezasını versin.
Ne oluyor?
Ne olur bir an önce eve gel, elim ayağım tutmuyor. Yapılacakları sen yap, gözünü seveyim.
Kimle konuşuyorsun lan?
Kerim. Duydun mu beni?
Duydum.
Cevap versene oğlum.
Hemen gel olur mu? Yetti artık nişan, düğün, doydun arkadaşlar.
Kerim kimle konuşuyorsun dedim.
Peki kız nerede?
Ne?
Fatmagül mü? Hastanede. Nerede olacak zavallı? Bitki gibi yatıyor evladım. Hadi Kerim oyalanma, bekliyorum. Hadi oğlum.
Kerim.
Oo. Kime konuşuyorum ben?
Kerim ne oldu?
Kızı Meryem ablam bulmuş. Hastanedeymiş.
Ko- konuşmuş mu?
Ne olmuş? Ne diyor Meryem ablan?
Jandarma parmak izi toplamış şişelerde.
Allah kahretsin.
Bulurlar bizi. Kesin bulurlar.
Allah kahretsin. Allah cezanızı versin. Bittim lan ben. Babam öldürür beni.
Sen asıl Meltem'i düşün.
Allah kahretsin.
Erdoğan bir şey yap. Erdoğan benim de hayatım mahvolur.
Tamam, sakin olun.
Erdoğan.
Sakin olun, tamam.
Erdoğan kurtar bizi.
Selim, dayını arayalım.
Yok öyle bir şey.
Sen kurtar o zaman kıçını. Ha? Sen sıyır o zaman bizi bu işten. Hadi.
Ne diyeceksin dayıma?
Ne bileyim, çağıralım anlatalım işte her şeyi. İpten adam alır o. Yapsın işte ortaya çıkmadan bir şeyler.
Ara. Ara abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.